Herkese merhabalar. Ben Serkan Uzungül. Workcube iş ortaklarından Smartline Bilgi Teknolojilerinde satış ve projeler direktörü olarak görev yapmaktayım. Bu videomuzda sizlere satın alma maliyetlerinin oluşumunu anlatacağım. Bildiğiniz üzere satın alma işletmelerde son derece kritik bir öneme sahip fonksiyondur. Ürünlerin maliyetleri satın alma aşamasında oluşmaya başlar. Hep birlikte ekranlar üzerinden gözlemleyelim. Satın alma maliyetlerinin oluşumu için öncelikle yapılması gereken bir iki ayar söz konusu. Şöyle ifade edelim. Ürünlerimizi ürünler yazarak ilgili modülümüze giriş yapalım. Konu mankeni yapacağımız ürünleri ayarlarını kontrol edeceğim. Örneğin mouse ürünü. Ürün kartımızı açalım. Stok kartlarımızı oluştururken e, maliyet takip edeceğimiz ürünlerde maliyet takip ediliyor checkbox'ın işaretli olması satın alma esnasında bu ilgili ürünün maliyet kayıtlarının oluşumu için son derece önemlidir. Kritik bir ayardır. Yine aynı şekilde faturalarımızı işlerken fatura modülünde faturalar diyelim, alış faturası diyelim, mal alım faturası olarak işlem yaptığımızda burada görmüş olduğunuz işlem tiplerinin ayrı karakteristik özellikleri vardır. Kişi veya pozisyon bazında ayrıca yetkilendirilirler. Bunların da içerisinde yapılması gereken ayarlar söz konusudur. Onun için de kontrol panelinden B P M, Business Process Management, işlem kategorileri, mal alım yazarak mal alım faturası işlem tipine içerisine giriyorum. Ve burada bu işlem tipinin maliyet işlemi yapıp yapmayacağının checkbox'ın işaretli olup olmadığını kontrol ediyorum. İşaretli değilse işaretleyerek yine stok hareketi yapılsın kısmının da işaretini seçili olmasını sağlayarak güncelle butonuyla kaydediyorum. Bu iki ayar yapıldıktan sonra hem stok kartlarında maliyet takip, takibi yapılıyor hem de işlem kategorilerinde maliyet işlemi yapılsın ve stok hareketi yapılsın işlemlerinin tikleri seçili olduktan sonra sisteme kaydedeceğimiz alış faturalarında bulunan ürünlerin maliyetleri oluşmaya başlayacaktır. Bir örnekle gösterelim. Mal alım faturası dedim. Cari firma olarak Smartline firmasını seçiyorum. Smartline firmasını seçtikten sonra sipariş alanından bekleyen siparişlerinden birini seçerek sipariş ekle diyorum. Ve hemen arkaya basket satırımıza eklendi. Yine başka bir sipariş seçmek için ekran önümüzde kaldı. Gerek yok, seçmeyeceğim. Mal alım faturası, firması, siparişi, bir hemen fatura numarası verelim. Kaydet diyelim.
Maliyet işleminin çalıştığını gösteren bir bildirim pop-up'ı açıldı ve maliyet fonksiyonu çalıştı. Maliyet fonksiyonunun çalıştığından emin olmak için ürünlerde az önce kontrol etmiş olduğumuz mouse ürünümüzde maliyet kısmına bakalım. Bakın burada yirmi üç üç iki bin yirmi tarihli otuz T L'lik bir maliyet oluştu. Bakalım faturamızda ilgili ürünün birimi otuz lira mı? Mouse, fiyat otuz lira. Peki ürün maliyetlerine geldiğimizde şurada güncelleme ikonu göreceksiniz. Tıkladığınızda bu maliyetin faturadan oluşturulduğunu, hangi tarihte hangi kullanıcı tarafından oluşturulduğunu gözlemleyebilirsiniz. Maliyet düzeltme alanları bulunmaktadır. Burada faturadan oluşturulmuştur yazısına geldiğinizde imlecin değişiminden emin olun. Tıkladığınızda tekrar arka planın alış faturasına yönlendiğini görebilirsiniz. Böylelikle satın alma faturalarının alış faturaları girildikçe satın alınan kalemlere ilişkin maliyet kalemleri, maliyetler oluşmaktadır. Yine bu mal alımları esnasında direkt doğrudan malzeme maliyeti değil de yapılan masrafların maliyetlerini peki burada nasıl girebiliriz? Onu da gösterelim. Fatura ve maliyet masrafları dediğimiz alana ilgili faturada tıklıyoruz. Yapılan harcamanın detayını artıyla bir satır ekleyerek buradan girişini sağlıyoruz. Hacme göre mi, ağırlığa göre mi, parasal değere mi göre mi dağıtılacak birimlerden birini seçiyoruz. Örneğin parasal değer. Açıklamaya ek maliyet yansıtma. Örneğin bin lira diyelim. Kaydet butonuyla da kaydedelim. Kaydetme işlemi yaptıktan sonra faturamız güncellenir. Güncellenen faturada fatura maliyet ve masrafları kısmına gelerek burada ilgili ürün maliyetlerini oluştur dediğimizde de her faturada bulunan üç ürünün parasal değerlerine göre girmiş olduğumuz toplam bin lirayı nasıl paylaştığını ek olarak görebilirsiniz. Dolayısıyla ek maliyetlerde ilgili ürünleri bu şekilde yansıtılmaktadır. Bu videomuzda sizlere satın alma maliyetlerinin oluşumunu anlattım. İzlediğiniz için teşekkürler.